Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İtalyan Brainrot karakterini sıralıyoruz. Sivino Bom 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 Bondino. Bunu daha yeni gördüm arkadaşlar. altı. Tripitoropi. Sen sekize geç. Trulli <laughs> şaka yaptım. Trulibero Trullicino. Cappuccino Assassino. Sen en sevdiğim en sevdiğim değil. üç. Tun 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 Tun. Sahur benim en sevdiğim. Balina Cappuccino iki. Bır bır patapim. Biri biri dicus. Biri biri bicus dicus. Sen beş. Bombardino Krokodilo dokuz. Bakalım ne gelecek? Lirili larila larila. Benim sıralamam böyle oldu. Keşke Bombardino Krokodilo'yu ona koysaydım. Neyse, benim sıralamam böyle arkadaşlar. İstediğinizi yapın.